Aslında video çekmiştim. Ama silindi video. O yüzden tekrar çekiyorum. Neyse. Nasıl başlıyor onu bilmiyorum. Evet. İlk oyun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ne oyunu ya? Evet. Bu arada arkadaşlar bu Sencorita. Benzemiş mi? Bu biliyorsunuz zaten. Neyse. Tanıtmayayım şimdi karakterleri. Jihun şu ama. Şunu bileyim, bu Jihun. Yani dört yüz elli altı. İlk oyun yeşil ışık, kırmızı ışık. Heh, başladı. Arkadaşlar siz şu an elli bir saniye izlediniz ama ben bayağı uğraştım. Şu an. Durun ya, yanlış yaptık. Durun. Çekil. Ne oluyor ya? Hı. Herkes kulağını dört açıp beni dinlesin. Bu basit bir oyun olmayacak. Oyunda hareket ederseniz öleceksiniz. Oyuncakta hareket... Bir dakika, bunu demiyordu. <laughs> Kafayı yemiş galiba. Benim pedere benziyor. Ödenle babasının içinde değişik sesler duyduğunu söylerdi. Arkadaşlar bir saniye. Burada videoyu durdurmayacağım. Bunu izleyin. Arı yapıyorum da. Arı lazım yani oyun için. Biliyorsunuz herhalde. Birinin ölümü arı yüzünden ölmüştü. Tamamdır. İğnesi bu. Arkadaşlar siz böyle basit yapmayın. Benim acelem olduğu için basit yapıyorum böyle. Direkt basitinden bir tane arı. Ama siz bu kadar basit falan yapmayın yani. Siz biraz uğraşın. Normalde ben de uğraşırdım da şu an acelem var. Tamamdır, bu arı olacak. Arı sen şöyle dur kankam. Şimdi neye kankam diyorum ben ya? Vallahi. Sen şuraya git. Tamam mı kanka?
Oo. Tamamdır. Gokuba kochi hidasumaya dıt. Durun! Kimse kıpırdamasın. Madde mi? Yok madde olmaz. Öyle mi dersin? Merak mı ettin? Zzzz. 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 Bu da ne? Sen bir çiçeksin ya. Boynuna bir arı kondu. Arı mı? Vaa! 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 Tıt! Hareket ettim işte. Dom. Oyuncu yüz doksan altı. Elendi. Arkadaşlar headshot yaptım mı? Headshot. Pa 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 kaka. Allah! Adam öldü. Kaçın! Kaçın! Pam. Bu headshot olmadı. Tutsana. Arkadaşlar bir dakika. Ben şu tam silahın ucuna getireceğim. Gel sen şu silahın ucuna. Yok. Bana başka çare bırakmadı. Seni havada donduracağım. Böyle sıkacağım. Hı, çat. Pat. Patsana. Pat. Oğlum pat. Mermim mi bitti? Pat. Tamam. Arkadaşlar kesin buraya. Tamamdır. Pat. <clears throat> Oyuncu bilmem ne. Elendi. Elendi. Neyse ölüleri temizleyelim bari. Ne? Vız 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 vız. Arkadaşlar biraz daha insan koyalım yetmez çünkü Thanos falan ittiriyor ya adamları hani. Biliyorsunuz. Kısa boylular, uzunlar. Arkadaşlar ya Thanos'un bir şeyini unutmuşuz. Önemli bakın, bunu unutursak olmaz. Thanos'un bu. Thanos'un Thanos yapan şey. Heh, tamamdır. Haç. Haç kulesi. Bunlar uzunların arkasında saklansın. Tren olur gibi tek sıra ilerleyin. Süre azalmıyor ama hadi gidelim. Şaka şaka azalıyor. Yeş.
Bir dakika. Tamam. Yeşil. Ye Arkadaşlar. Hı, yeşil. Yeşil, kırmızı ışık, yürücüler. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hayır. Bam. Tam tutturursun herhalde. Duramaması. Ben de buna vururum. Bak Thanos, sen sakın vurulma. Ee, kafanızdan vuracağım. Ya arkadaşlar ben silah değiştiriyorum ya. Bu silah olmuyor. Şarjörü çok yavaş doluyor. Al, ben bu silahı yapacağım. Herkes bu silah kullanıyor zaten. Ben de bir farklılık olsun diye bu silahı almıştım. Tak. Bakın nasıl hızlı vuruyor. Tak. Bu arada üç kişinin ölmesi gerekti. Tak. Tak. Bakın nasıl hızlı oldu. Ölüleri toplayalım lütfen. Daha çok kişi koyun. Daha çok kişi koyunuz. Öldüklerini de koyuyorum ha. E ne yapayım arkadaşlar? Hesaplayamamışım. Hesaba katmamışım. He tamam, artık bir daha oyuncu koymayacağım. Dım. Kopa koçi pidasımaya dıt. Bir dakika arkadaşlar. O sırada Fuat ben. Fuat abi bana oradan bir çay daha. <laughs> Neyse. Buraya geçin. Okoba koçi pidasında dıt. Bir dakika arkadaşlar ya.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Landır. Oyuncular başarıyla geçti. Tut. Yatakhane he. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hadi bye bye.